Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ ve on iki Mart iki bin on dört günlerden ise çarşamba arkadaşlar, saatlerimiz on yedi yirmi iki gösteriyor an itibariyle. Hepiniz tekrar e, canlı yayınımıza hoş geldiniz diyerek artık canlı yayını başlatalım. Ve arkadaşlar Euro dolar paritesiyle başlayacağız. Arkasından sterlin dolar ve e, altın devam edecek ve dolar T L arkasından da soru cevap bölümümüzle canlı yayını e, devam ettireceğiz. Şimdi sevgili dostlar, Euro dolar paritesi için gece saatlerinde biliyorsunuz sizlerle paylaşmış olduğumuz analizde otuz sekiz yetmiş üç civarlarının kuvvetli bir direnç olduğunu söylemiştik. Açılış sonrasında e, aşağı doğru bir hareket başladı özellikle sabah saatlerinde ve e, otuz sekiz kırk civarlarındaki, daha doğrusu otuz sekiz otuz dokuz otuz sekiz otuz arasındaki bölge e, bizim için güzel bir destek aralığıydı. Bu aralık arkadaşlar dedik ki bu aralığa doğru bir hareket gelebilir. Eğer e, şöyle elli, elli beşlerin altına inersek, fakat fakat dedik ki eğer ki şöyle yapalım bir saniye, şuradan evet ekranda alalım analizimizi ne demiştik diye. Riski azaltmak istiyorsanız otuz dokuz otuz, otuz sekiz otuz dokuz, otuz sekiz otuz aralığının altında kalınmasını da bekleyebilirsiniz diye de eklemiştik geri çekilme olması için. Ama e, zaten bu bölgeyi kıramadık arkadaşlar ve sonrasında tekrar yukarı doğru döndük. Kırılma seviyemizin üzerine çıktıktan sonra da zaten otuz dokuz otuz dokuz on beş civarlarındaki direnç bölgesine kadar ulaştık. Bugün için otuz dokuz
sıfır dört görüldü arkadaşlar. Daha yukarısı görülebilir mi? Elbet görülebilir. Daha da yukarı gitme potansiyeli var. Şöyle otuz dokuz on beş civarları. otuz dokuz on beş niye önemli? Şuradaki tepe noktası olduğu için arkadaşlar otuz dokuz on dört civarlarını görmüştük burada. Eğer bu seviyenin üzerine çıkarsak herhalde biz diyoruz ki otuz dokuz yetmiş civarları yine test edilebilecek bir seviye olacaktır. otuz dokuz ve kırk, otuz dokuz yetmiş iki tane seviyemiz olacak. Hatta grafiklerinize de bunları işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. otuz dokuz kırk dediğimiz bölge işte burası olacak. Sonrasında ise otuz dokuz yetmiş civarlarına kadar hareketin devamı beklenebilir. Ama dediğimiz gibi otuz dokuz şuradaki tepeyi mutlaka geçmemiz gerekiyor artık ki e, şuradaki iki tane direnç bölgesi karşımıza çıksın. Tekrar söylüyorum, otuz sekiz yetmiş üç civarları önemli bir destek olmaya devam ediyor. E, hatta bunu gün içerisinde on altı on üçte yapmış olduğumuz güncellemeye de söylemiştik. Ee, bahsettiğimiz seviye otuz sekiz yetmiş üç gece saatlerinde önemli bir dirençti. Şu anda ise önemli bir destek konumunda. otuz sekiz yetmiş üç bugün için e, bizlerin referans noktası olacaktır. Tamamdır arkadaşlar, Euro dolar paritesi için durum şu anda bu. otuz sekiz yetmiş üçe dikkat edin. Buranın altı bir miktar daha geri çekilmeyi beraberinde getirebilir. Nereye kadar? İşte otuz sekiz otuz dokuz, otuz sekiz otuz arasındaki dokuz piplik aralık arkadaşlar. İşte bakın şuradaki bölge, bu bölgeye kadar bir geri çekilmeyi beraberinde getirebilir. Aksi takdirde buranın üzerinde her geri çekilme kısa vadeli çalışanlar için yukarı hareket fırsatı olarak algılanacaktır diye düşünüyorum. Evet, durumumuz şu. Hmm. Ben de bekliyorum insin diye demiş Suzan Hanım. Hadi bakalım inşallah. Yani şu yetmiş üçleri bir kırarsak o zaman e, beklentiniz gerçekleşme potansiyeli biraz daha fazla olacaktır ama e, yani şöyle kırk otuz civarlarına kadar bir hareket beklerseniz sonra riski azaltıp otuzların altında, yani otuz sekiz otuzun altında tekrar aşağı hareket konusunda biraz daha ısrarcı davranabilirsiniz ama e, şu an itibariyle hala net bir geri dönüş yok. E, karşımızdaki şuradaki dirence otuz dokuz on beş otuz dokuz sıfır sıfır arasındaki dirence bir dikkat edin bakalım. Bu dirençten bir tepkiyle yeniden karşılaşır mıyız? Ve bu, bu geri çekilme bizi yetmiş üçlerin altında düşürür mü? E, tabii ki e, dikkat edilmesi gereken noktalar. Arkadaşlar toparlıyorum hemen. Özetlersek otuz sekiz yetmiş üç önemli dedik. Yukarıda otuz dokuz sıfır sıfır otuz dokuz on beş aralığımız var. E, bu bölge geçilemezse önce yetmiş üçlere kadar bir geri çekilme, e, yetmiş üçlerde kırılırsa tekrar otuz sekiz kırklara doğru bir geri çekilme bizi bekliyor olabilir. Yalnız on beşlerin üzerine çıkarsak da otuz dokuz kırk ve otuz dokuz yetmiş civarları karşımıza çıkacak olan dirençler olacaktır. Planlarınızı bence buna göre yapın. Ee, en azından riski buna göre ayarlamaya çalışın. Alıcılar ve satıcılar için her ikisi için de stratejileri belirtmiş olduk böylelikle. Ee, evet, durum şu anda bu. Geldik arkadaşlar sterlin dolar paritesine. Sterlin dolarda ise geri çekilme beklentimiz vardı. Geçtiğimiz gün hatırlıyorsanız e, altmış altı doksan pardon e, pazartesi günü altmış altı doksan civarlarının olmadı. Evet şöyle. Evet arkadaşlar, şurada altmış altı doksan civarları bizim için kırılma seviyesiydi. Buranın altında aşağı hareket bekliyorduk. Gerçekleşti. Daha doğrusu burası kırıldıktan sonra sert geri çekilmelerden sonra altmış altı doksan bakın neresi? İşte burası. Şu bölgenin arkadaşlar kırılmasıyla beraber geri çekilme devamı geldi. Dün de aynı şekilde aşağı hareket bekliyorduk. Baktığımız zaman açılıştan sonra aşağı doğru gene elli pip civarlarında bir geri çekilme oldu. Arkasından bugün yine arkadaşlar sizlerle yapmış olduğumuz gece analizlerinde aşağı hareket bekliyorduk.
Ve e, hani kırılma seviyemiz neresiydi derseniz, kırılma seviyemizde yine forexpark nokta net üzerinden yapmış olduğumuz analizde çok az ve öz bir e, strateji yazdık. altmış altı elli altı idi. Çok çok net bir görünüm vardı sterlin dolarda. altmış altı elli altının altında kaldığımız sürece aşağı yönde olacak demiştik arkadaşlar strateji ve e, altmış altı sıfır sıfır ilk hedef, sonrasında altmış altı seksen, altmış beş seksen altı ve altmış beş altmış dört hedef olacaktı. Burası aşağı doğru geçildi. bir altmış altıya ulaştık. Arkasından altmış beş seksen altı ve arkadaşlar altmış beş kırk pardon altmış beş altmış dörde sadece iki pip kala, gördüğünüz gibi bir nokta sekiz pip kala yukarı doğru alıcılarla karşılaştık. Günlük pivotu bile kıramadık. Bakın görüyorsunuz günlük pivot altmış altı yirmi civarlarında. Buradan gelen düzeltmeyle altmış altı yirmiyi bile kıramadık ama altmış altı yirmi bence çok da önemli bir direnç değil. O yüzden yani buranın üzerine doğru çıkma potansiyeli hala var altmış altı elli altı civarlarına kadar. O yüzden altmış altı elli altı, elli altının altında geri çekilme beklentimiz devam ediyor sterlin dolar paritesi için. Bu direnç kırılırsa hani trend döndü mü acaba diye bence çok fazla panik olmamak gerekiyor. Ee, şu bölgeye kadar çıkışlar normaldir ama altmış altı elli altı kırılmadığı takdirde tekrar yönümüz aşağı olabilir. Aşağı olacaktır diyebiliriz ve yeniden geri çekilmenin devamını bekleyebiliriz. Tabii ki bunun için euro doların da çok ciddi şekilde yani bir kırkların üzerine doğru bir hareket yapmaması gerekiyor. Çünkü her ne kadar bağımsız olarak analiz etsek de e, belirli sürelerde kendi başlarına hareket etseler de e, bazen arkadaşlar e, bu yani birbirinden etkileniyorlar. Yani bu korelasyonu tamamıyla e, bozmamız her zaman mümkün olmuyor. Dönem dönem evet farklılıklar olabiliyor ama e, çok da fazla e, bu korelasyona da dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle dolar tarafında, yani dolar endeksindeki bir hareketle beraber euro dolarda bir, yani dolar endeksinin düşmesiyle beraber euro dolar yukarı çıkıyorsa bu sterlin dolarda da en azından düşüşü engelleyip yukarı doğru hacimsiz de olsa hareketlerle karşılaşma potansiyelimizi gündeme getiriyor. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Geldik altına. Altın içinde arkadaşlar yine bomba gibi bir analiz yapmışız. Çok güzel, sağlıklı çalıştı diye düşünüyorum. Çünkü bin üç yüz elli iki civarlarını direnç olarak kabul ettik ve dedik ki arkadaşlar bu seviyenin altında geri çekilmeler mümkündür bin üç yüz kırk altı ve bin üç yüz kırk civarlarına kadar. Ancak trend hala yukarı. O yüzden de çok ısrarcı davranmayın. bin üç yüz elli ikinin üzerinde yukarı harekete geçeceğiz tekrar. Ee, ve arkadaşlar bin üç yüz elli beş kırk sekiz, bin üç yüz altmış bir on altı hedeflerimiz olacaktır demiştik. Sabah saatlerinde saat ona kadar arkadaşlar bu dirençlere ulaştık zaten, bu hedeflerimize ulaşmış olduk. Ve e, arkasından gelen düzeltme bin üç yüz elli beş kırk sekize kadar oldu.
Fakat trend bozulmadı. Yukarı hareket devam etti. Şurada bakın çok küçük bir e, hata yaptık aslında. Hata değil de yanılma diyelim. Çünkü e, sizlere altınla payla-, altın için paylaşmış olduğumuz on otuz, on otuz altı analizinde demiştik ki hedef olarak kullanacağımız bölgeler bin üç yüz altmış dokuz ve bin üç yüz yetmiş bir demiştik. bin üç yüz altmış dokuz hedefimize sadece ve sadece bakalım şöyle bir kaç pip kalmış? üç ya da iki pip kala galiba ee, bir geri çekilmeyle karşılaşmışız. Yani biz oraya bin üç yüz altmış dokuz yazdık. bin üç yüz altmış sekiz yetmiş civarlarından bir geri dönüş var. Aslında hedefe ulaşıldı sayılır herhalde. Çok çok da fazla ısrar etmediyseniz hedefte bence, e, sağlıklı bir şekilde çalışmışsınızdır diye düşünüyorum. Evet, durum şu anda bundan ibaret arkadaşlar. Bakalım şu seviye bin üç yüz altmış dokuz da geçilirse bin üç yüz yetmiş beş elli, bin üç yüz yetmiş altı bu civarlara kadar tepkilerle karşılaşma potansiyelimiz var hala. Aksi takdirde bin üç yüz altmış birleri tekrar aşağı yönde kırarsak geri çekilmeler bizi bekliyor olabilir. bin üç yüz elli beş kırk sekiz, bin üç yüz elli bir doksan yediye kadar. Ama bin üç yüz elli bir doksan yedinin altına inmesi için bence, e, gerçekten de sağlam bir sebebe ihtiyacımız var. E, bu sebep gelirse ancak geri çekilmelerle karşılaşabiliriz. Aksi takdirde yukarı trend devam ediyor hala. E, bakalım, e, dediğimiz senaryo gerçekleşecek mi? Yani şu bölge, şu bölgenin üzerinde yukarı doğru hareket devam edecek mi? Göreceğiz hep birlikte. Tamam. Eee altın içinde paylaşacaklarımız bunlardı. En azından kısa vadeli, daha doğrusu kısa vadeli ve orta vadeli olarak diyebilirim. Uzun vadede ise arkadaşlar aşağı trend hala tam olarak bozulmadı söyleyeyim ama artık çok yakınız. Uzun vadeli aşağı trendin sonlanmasına da çok yakınız. Artık direnç noktalarına çok yaklaştı. Haberiniz olsun. Dolar T L'ye geliyoruz şu anda arkadaşlar. Dolar T L'de bakın bugün içerisinde yukarı hareket beklentimiz vardı. iki nokta yirmi dört seksen dördün üzerinde yirmi beş altmış dört civarlarını hedeflemiştik. Sizlere şablonları da paylaştık zaten. Sabah saatlerinde burada görmüş olduğunuz dirence kadar geldik. Hatta gece saatlerindeki analizde bile altının, şey, dolar T L'nin hedeflerinin burası olduğunu yine forexpark nokta net üzerinden sizlerle paylaştık. Gece sıfır bir sıfır yedi analizinde dolar T L için trend yukarı demiştik ve ee, iki nokta yirmi dört seksen dördün kırılması ile öncelikle yirmi beş altmış dört, sonrasında yirmi altı doksan üçe kadar hareketlerle karşılaşabiliriz demiştik. yirmi beş altmış dörde ulaştık. Devamı geldi mi? Hayır. yirmi beş altmış dört kırılamadı sevgili dostlar. Hatta çok da güzel bir bar yaptı burada. Bir geri dönüş barı bu. Arkasından da düzeltme hareketleriyle karşılaşmaya başladık. yirmi üç elli altı civarlarında şu anda E, ellilik hareketli ortalamadan bir destek alır almaz onu bilemiyorum. Yani burası çok çok sağlam bir destek mi derseniz hayır, bunu söyleyebilirim. Ee, çok çok da sağlam bir destek değil ama yine de e, hani benim kırılma noktam hala değişmedi. E, neydi bu kırılma noktası? iki yirmi iki yirmi yedi, iki yirmi bir kırk yedi arası. Şu bölgenin üzerinde kaldığımız sürece bu trend yukarı olmaya devam edecek gibi duruyor hala. Ee, şu anda durum bundan ibaret arkadaşlar. Eğer tepkiler gelirse zaten seviyeler belli. iki yirmi dört seksen dört, yirmi beş altmış dört ve yirmi altı doksan üç hareketin yönünün buraya kadar olma potansiyeli var. Derseniz ki gün bitti mi? Hayır arkadaşlar, dün de biliyorsunuz tam canlı yayından sonra e, sizlere de yine yukarı hareket konusunda biraz ısrarcı davranmıştık dünkü canlı yayında da. Tam haber canlı yayın bittikten sonra arkadaşlar iki yüz on beş piplik hareketle karşılaştık. Bakın saat on sekiz on dokuz barı işte buralar. Saat on sekiz on dokuz bu civarlar arkadaşlar. Hareket gerçekten de güzeldi. iki yüz yirmi piplik bir hareketle karşılaştık. Bakalım bu yukarı hareketin devamıyla yine e, karşılaşacak mıyız? E, bu geri çekilmeden sonra yeni bir düzeltme gelecek mi? Yoksa şu mavi bölgemiz aşağı doğru kırılıp iki yirmi on dokuz ve iki on yedilere doğru yeni bir trend mi başlayacak aşağı yönde? Bunu göreceğiz. Günlük kapanış yine önemli. E, özellikle iki nokta yirmi bir kırk yedi kırılamazsa yukarı hareket konusunda bence e, piyasadaki oyuncular yine oy kullanacaktır ve bu geri çekilmeleri yukarı hareket fırsatı olarak değerlendirme potansiyelinin, potansiyellerinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Haydi bakalım, dolar T L'yi de bitirdik ve böylelikle özet kısımların sonuna geldik şu an itibariyle. Ee, o yüzden soru cevap bölümümüz başlayacak. Soru cevap bölümünde de hangi pariteleri istiyorsanız onlara cevap vereceğim. Ee, o yüzden sorularınız varsa arkadaşlar lütfen hemen sorun. Dolar Japon yeni, Avustralya doları, Euro yen, e, Kanada doları, Yeni Zelanda ne varsa bekliyorum.